İş hacmimizin hızla büyümesi nedeniyle muhasebesel süreçlerimizin daha hızlı ve daha verimli ilerlemesi gerektiğine kanaat getirdik. Bu yüzden yeni bir arayışa girdik ve karşımıza bu doğrultuda da b2bNet çıktı. Merhabalar, DryPack Group'tan Havanur ben. DryPack Group olarak 3 yıldır yeni nesil pelet soba sistemlerinin üretim, imalat ve satış pazarlamasını yapmaktayız. Sizlere güzel, sıcak, samimi ortamlar kurmak için firma olarak hizmetinizdeyiz. Başlangıçta piyasada çok iyi tanınan ve bilinen bir muhasebe programı kullanıyorduk. Ancak yoğun dönemlerde yaşamış olduğumuz bazı sıkıntılar doğrultusunda çok basit problemlerin bile çözülemediğine kanaat getirdiğimiz için başka bir muhasebe programı arayışına geçtiğimizde bu noktada b2bNet ailesiyle tanıştık ve yürümeye karar verdik. B2bNet'le tanıştıktan sonra işlerimizin daha hızlı ilerlediğini, daha verimli ilerlediğini fark ettik. B2bNet'in her yerden erişiminin kolay oluşu bizim işlerimizin daha hızlı ve daha verimli ilerlemesine sebep oldu. B2bNet'in pek çok artısı var. Bana göre en büyük artısı sunmuş olduğu destek. Arka planda teknik ekibe istediğimiz zamanda ulaşılabiliyor oluşumuz, mobil uygulama üzerinden programa erişebiliyor oluşumuz, işlerimizin durmadan ofis ortamında olmasak dahi ilerlemesine sebebiyet getiriyor. B2bNet'i 3 senedir aktif olarak kullanıyoruz. 3 senedir şirkette olalım veya olmayalım, telefondan, laptoplarımız üzerinden işlerimizi anında kolaylıkla çözebiliyoruz. Siz de işlerinizi kolaylaştırmak ve daha sıkı takip etmek istiyorsanız muhakkak b2bNet ailesiyle tanışın ve B2bNet'i deneyimleyin isterim.